Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Yani ben çok heyecanlıyım. Bu akşam ödül vereceğim. Çok önemli birine. Çok sevdiğim birine. Ee, ve çok da güzel bir gece. Herkes çok şık gerçekten. O yüzden biraz heyecanlıyız. Biz de giyindik, süslendik, geldik.
Harika. Siz neler söyleyeceksiniz Cihan Bey?
Valla geceye en güzel şekilde gelmeye çalıştık biz de. Valla Merve'nin yanına biraz işte uyumlu olmaya çalışıyorum.
<laughs> Ee, ödül töreni bugünün anlamı. Birçok ödül de verilecek ama dünya çapında aldığınız bir ödül olduğu için bugün izlerken siz neler düşüneceksiniz Merve Hanım?
Ben ben hep aynı şeyi hissediyorum. Ee, böyle geceler kutlama geceleri. İnsanların birbirini gördüğü, birbirini sevdiği, birbirini daha çok e, tebrik ettiği, iyi şeylerde, iyi günlerde buluştuğumuz bir gün. O yüzden çok mutlu oluyorum. Yani ödül törenleri beni hep mutlu ediyor. Çünkü kutlama günleri işte, eğlence.
Harika. Sizin için Cihan Bey.
E, ben de valla yani e, böyle şık bir yere gitmeyi severim. O yüzden <laughs> e, böyle güzel ödül törenlerine de uzun zamandır da gelmiyorduk. Heyecanlıyız valla ya.
Evet.
Harika. Evlilik nasıl gidiyor peki? Onu da soralım bir.
Şöyle bakalım Cihan.
Valla müthiş gidiyor. Taşındık. Merve en son bir <laughs>
Evet. En son orada kalmıştık.
Ne? Evet buyurun.
yani rahat e, yani biraz rahat olduk.
Yok taşın, evet.
Çok zorlanmadık. <laughs> Zorlandık,
Çok
Zorlandığımız şeyler oldu.
zorlandık, zorlandık.
Oldu.
Zorlandık.
Çok oldu.
ya biraz zordu ama hallettik ya. Yani şey çıkar <laughs> çıkardım.
Ama beddua kısmından çıkardık herhalde, değil mi? Çıkartalım artık. En son beddua yapmıştık. <laughs>
Ama düşmanıma taşınmayı nasip etsin gibi şeyler dedim. Geri alıyorum hepsini. Düşmanıma da böyle bir şey vermesin. Ee, hallettik.
Harika.
Hallettik ya. Vallahi keyfimiz yerinde yani. Yeni evimizde.
Evet, sizler de iyisiniz. Her şey yolunda.
Bizler de iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Biz teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler dileriz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.